Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyorum. Yanımda Alperen var. Nasılsın Alperen?
İyiyim.
Biraz bağırır mısın Alperen?
İyiyim.
Bağır.
İyiyim.
Bağır.
İyiyim.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyorum. Bir önceki videom telefondan çekmiştim. Videom kalitesi de olabilir. Bir de oyunun sesini çok az açmışım. Sizlerden kusura bakmayın. Buradan oyunun müziğini kapattım. Bir de sizler için sandık 13 tane normal sandık, bir tane büyük sandık biriktirdim. Ama yanlışlıkla şurada da bir tane büyük sandık vardı. Onu da açacaktım ama yanlışlıkla onu elim kaydı açtı. Oyundan çıkıp girdim. Sonra sandık gitti, hiçbir şey çıkmadı içinden. <laughs> Ama arkadaşlar şu an biraz güzel olacak videomuz. Hemen şuradan sandıklarımızı açalım.
9. Ben açacağım bir tanesi.
Videoyu editleyeceğim. Bas. Ulti geldi. Ne geldi? Madenci Cal. Calır.
Oha, güzel.
Süper Ender.
Güzel. Güzel bence. Güzel bence.
Bunları alalım. Bas aç. Bence güzel ya.
Bence güzel.
Alperen bağırsana biraz.
Bence güzel.
Al etkinlik.
Bence güzel.
Yeni etkinlik geldi. Şuna yapacaktım ama bütün şey. Ödül kara göründü.
Oha.
Ona Alperen'le gireriz. Hadi. Şöyle bastım. Ben bunu neye vermek istiyorum? Ben bunu seviyorum ya, buna ver. Ver. Bas bas. Bitti. Şu karakteri ben çok seviyorum. 1000 kupa yapıp onu almaya çalışacağım. Bas. Hızlı hızlı geçelim de.
Oyuna başlayacağız ya.
Aynen. Dur ben basayım. Ben yeni karakterle oynayacağım ya. Oo, 5 tane elmas geldi. Çok iyi. Arkadaşlar lütfen evlerinizden çıkmayın. Evlerinizde sık sık durun. Ellerinizi sık sık yıkamayı unutmayın. Lütfen videomu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. İzlerseniz beni çok mutlu edersiniz.
Biri arıyor.
Tamam. İzlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar hemen şöyle açmaya devam edelim. Alperen videomuzdan ayrıldı. Hemen şöyle. Hemen şöyle son bir tane kutu geldi. Kaldı yani. Hemen ben bir yeni gelen bak bir sürü yeni gelen karakterimi kullanmaya deneyeceğim bir. Şunları hemen yükseltelim.
Dene değil, yanlışlıkla dene diyecektim. Çık. Güçlendirdik Primo'yu da. Bu da yeni gelmişti. Bu da yeni geldi. Videoda arkadaşlar 300-400 kupaydım, bayağı kastım. 500-600 kupa neredeyse kastım. Hemen şöyle ben yeni gelen ödül avı diye bir kara göründü diye bir şeye bakacağım. Hemen şöyle mikrofonu elliyorum, kusura bakmayın. Hemen şöyle oyunumuza oyna dedim. Ben bu oyunu hiç yani bu modu hiç oynamadım etkinliği. Lütfen beni videomun sonuna, başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İzlerseniz beni çok mutlu edersiniz. İzlemeyi lütfen unutmayın. Hemen şöyle gidelim. Allah, yanlış tuşa bastım. Kara göründü. Güzel karaktermiş ya. Hocam. Oo, ultisine bakalım. Öldük. Ama hızlı doğuyoruz. Hızlı <laughs> doğuruyoruz. Hızlı doğuyoruz. Aldım aldım. Yok ettim, bu karakter güzelmiş, haberiniz olsun. Öldük ya. Neyse. Güzel.
Güzelmiş.
Bombacı mülayim var orada. Öldük. Gel öldük. Allah Allah, sinir ettiler.
Bana la.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bu videomu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yok ettik adamları oğlum. Aldım. İki kişi aldık. Aa, killerimi çaldılar ya. Killimi çaldılar. Arkaya şarkı ekleyeceğim arkadaşlar bu arada. Ekleyebilirsem. Tamam, kazandık. Nice o. Arkadaşlar bir de benim oyundaki Brawl Stars oynayanınız varsa lütfen açıklamaya yazmayı unutmayın. Benim grubum var. Bir de videomu başından sonuna lütfen izlemeyi unutmayın. İzlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Hemen bu videoyu sizlerden 15 like bekliyorum.
Hemen şöyle çıkış dedim. Arkadaşlar benim kulübüme gelmeyi unutmayın. Ben kardeşimle bir de ben varım. Başlarınıza KT adını koymayı lütfen unutmayın. Koyarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen grubumun adı Kastlal Tv. Hemen kulüp aradan yapabilirsiniz. Orada adında beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Sizler de gittikçe Discord grubumda olacak. Gittikçe kıdemli üye şu an kardeşim. Onu başkan yardımcısı yapmadım. Sonradan istediğimde yapacağım. Siz de gelmek isteyenler ilk kişiye ilk kişiye hemen şöyle gidelim. İlk iki kişiye kıdemli üye vereceğim. Klanıma ilk iki kişi gelirse kıdemli üye ya da başkan yardımcısı. Discord sunucum olduğunda da bu kulübüme giren ilk iki kişiye yetki vereceğim. Hemen bir yerde atarım. Ben bu modu sevdim. Full videoyu bu moddan çekmeyi düşünüyorum. Bence güzel olur ya. Bu modu çok sevdim. Çok güzel ya. Oliver Caption. Hepsi de bir Rus. Lütfen elleme. Kusura bakmayın ablacığım. Şöyle bir vur. Öldük ya. Neyse güzel. Arkadaşlar bu video sizlerden 15 like bekliyorum. 15 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Lütfen ellerinizden çıkmayın. Ellerinizi sık sık yıkayın. Sık sık yıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar videonun başından sonuna kadar izlerseniz en son videonun sonunda size söyleyeceğim bir şeyler var. Videonun sonunda size söyleyeceğim önemli bir şey var. Videoyu başından sonuna kadar lütfen izlemeyi unutmayın. Alırım. Ya kilimi çalma lütfen. Lütfen kilimi çalma lütfen ya. Lütfen çalma kilimi. Çalmazsan çok mutlu edersin beni kardeş. Oo, öldük. Adam nasıl öldürdü beni ya? 6-6 öldürdü beni, zehirledi. Lütfen kaybetmeyin lan. Kaybetmeyelim. Arkadaşlar dediğim gibi videonun sonunda size söyleyeceğim bir şeyler var. Lütfen başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Başından sonuna kadar izlemezseniz, yani 1-2 dakika izledim çıkarsanız sondaki şeyi öğrenemezsiniz.
Ya Oliver kaptan kilimi çalıp duruyor ya. Ben vuruyorum vuruyorum, canını azaltıyorum. Kilimi çalıyor. Neyse, son bir el daha oynayıp videomuzun sonuna gelelim. Hemen şöyle biraz oyun sesini kısayım. 44 yeter. Hemen şöyle ben şunu oynayacağım ama şundan bitti. Ben videoya çekmediğim zaman çok oynadım ama hiçbirinde kazanamadım. Aranızdan iyi oynayan biri varsa lütfen ben de şuna girsin. Hemen ben şurada tekli oynayacağım. İki defa, bir iki defa. Sonra videonun sonuna gelelim. Hemen şöyle. Ben bu modu da seviyorum. Aa, bu karakterle mi girdik gene? Ama bir yer söyleyeceğiz. Bak ben bilgisayardan kötü oynuyorum ya. Bak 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 beleşçi. Bak bak, bunun ultisi çok güzel ya. Hayran oldum bunun ultisine. Ya öldük işte. Arkadaşlar lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Adım küçük harflerle Kastlal Tv yazarsanız çıkar. Tekrar oynayayım. Kulübüme de katılmayı unutmayın Brawl Stars'ta. Bak şunu alabilirsem alayım ya. Aldım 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 aldım. Aa, zehirine ölecektik. <laughs> Bedavaya bunlardan toplayalım. Hadi geldim ben. <laughs> Motor mu biniyoruz? Biz vagona mı biniyoruz? Allah belanı, bomba attılar. Aldım lan. 3 canım kaldı. 3 canla ölüyorduk az daha. 3 canım kaldı. Neyse arkadaşlar, hemen bekleyin. En sondaki şey çıkışta söyleyeyim. Şunlara bir versin bize. Arkadaşlar 400 ya da 500 abonede aranızdan bir kişi seçip ya onun bir istediği mesela Instagram'ı, YouTube hariç birine YouTube kanalına abone olurum ya da Instagram takip ederim ya da Discord sunucusuna gelirim ya da başka şeyler takip ederim. Twitch mesela, neydi onun adı, unuttum adını, Twitch diyorum. Ha, aynen Twitch, Twitter, diğer istedikleri şeyleri takip edeceğim. Lütfen baştan sonuna kadar izlediyseniz beni çok mutlu ederim. Baştan sona kadar izleyenler tam bir hayrandır. Yani en istediği şey gerçekleşir. Hemen şöyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.